Evet, şimdi geldik soğanın cücüğüne, yani fiyatlara. Vay maşallah, yok mu artıran? Selamun aleyküm arkadaşlar. Otomobillerin güncel fiyat listeleri ve Ocak ayından bu yana ne kadar fiyat değişimi olduğunu anlattığım serinin bugünkü videosu B segmenti modeller arasında en sevilen modellerden biri olan Peugeot iki bin sekize göz atacağız. Ya tamam, tasarımı, iç dizaynı, her şeyi iyi güzel de fiyatları da hoştur. Boyut olarak C segmentine göz kırptığı gibi fiyat anlamında da onlardan aşağı kalır bir yanı yok. Son döviz kurunun zıplayışı ile iki bin sekizin yüzde ellilik vergi diliminde hiçbir versiyon kalmamış oldu. Bu gidişle de zor düşer. Paramız olaydı da biz de bir beş on tane manuel olanından alsaydık iyi olurdu. Zaten bayilerde de araç yok. elli altmış bin T L üstüne okuturduk. Fena olmazdı da işte paranın gözü kör olsun. Lafı daha fazla uzatmadan fiyatlara geçelim. Giriş versiyonuna baktığımızda bir nokta iki litrelik üç silindirli içten yanmalı PureTech motor, yüz beygir güç, iki yüz beş Newton metre tork değerlerine sahip. Benzinli altı ileri manuel şanzımana sahip olan iki bin sekiz yakıt tüketimine baktığımızda fabrika verilerine göre şehir içi yakıt kullanımı beş nokta beş litre iken şehir dışı yakıt tüketimi dört litre. Tabi her videoda bahsettiğim gibi bu fabrika verilerine bir buçuk iki litre ekleyip öyle düşünün. Kıyaslamak için fabrika verilerini paylaşıyorum. Daha doğru bir kıyas olmuş olur. Yoksa gerçek hayatta bir kıyas yapmak çok zor. Kullanımın aynı olması lazım, ağırlığın aynı değerlerde, lastikler ve basınçları aynı, rüzgar ve sıcaklık birçok parametre olduğu için gerçek anlamda bir kıyas çok zor. bin yüz doksan iki kilogram ağırlığıyla sıfırdan yüz kilometre saat hıza on nokta dokuz saniyede ulaşabiliyor. Evet, şimdi geldik soğanın cücüğüne, yani fiyatlara. bir nokta iki litre yüz beygirlik manuel iki bin sekizin en boş paketi olan aktif donanıma sahip versiyonun Kasım ayındaki fiyatı üç yüz otuz sekiz bin T L oldu. Ekim ayında liste satış fiyatı iki yüz altmış altı bin T L olan iki bin sekiz, doların yetmiş kuruş, euronun da seksen kuruş yükselmesinin ardından bu versiyona bedeli yetmiş iki bin T L oldu. yetmiş iki bin T L olmasının bir tek sebebi doların artması da değil tabi. yüzde ellilik vergi diliminde olan bu manuel şanzımanlı iki bin sekiz, yüzde seksenlik vergi dilimine zıplaması da diğer bir sebebi. Ocak ayındaki fiyatına baktığımda ben şaşırdım şahsen. Eminim siz de şaşıracaksınız. Çünkü bu benzinli manuel aktif donanımlı aracın Ocak ayı liste satış fiyatı üç yüz yirmi üç bin yüz elli T L'ymiş.
Tamam, geçen ay yüzde ellilik vergi dilimindeydi. Ondan dolayı iki yüz altmış bin seviyelerinde. Ama Ocak ayının listesi hazırlanırken doların yedi nokta altmışlarda, euronun da dokuz nokta yirmilerde olduğunu da söylemek gerek. Şimdi o tarihten bu yana bu araca bu kadar mı zam geldi yani? Megane aracının güncel fiyat listesini ve Ocak ayındaki fiyatlarını paylaştım. Bazı versiyonlarında doksan bin T L arttığını dile getirmiştim. Diğer araçların videosu da yakında gelecek. Megane videosunda dedim, Megane çok fazla bindirmiş gibi geliyor diye. Ama iki bin sekizin bu versiyonu hiç bindirmemiş. Bunun nedeni olarak aklıma iki sebep geliyor. Ya o tarihte çok pahalıya satılmış ki büyük ihtimalle bu, ya da Peugeot kendi karlarını kısıp araca zam yapmamışlar. Çünkü o tarihten sonra döviz kuru artıyor. Sonuçta üreticiye ödemesi gereken ücret ve ödeyeceği para cinsi de belli. O dövizin artmasını sattığı araca yansıtmıyor ise kendi karını kısıyordur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani iki bin sekizin manuel şanzımanlı aktif donanımı Ocak ayından Kasım ayına kadar on beş bin T L gibi bir cüzi rakam ile artmasının sebebi ne olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. bir nokta iki litrelik motora devam ettiğimizde bir nokta iki litrelik üç silindirli içten yanmalı PureTech motor yüz otuz beygir güç, iki yüz otuz Newton metre tork değerleri sunuyor. Benzinli sekiz ileri E A T şanzımanı ile yakıt tüketimine baktığımızda fabrika verilerine göre şehir içi beş nokta sekiz litre iken şehir dışında dört nokta iki litre yakıt tüketim verileri sunmakta. bin iki yüz beş kilogram ağırlığıyla sıfırdan yüz kilometre saat hıza dokuz nokta bir saniyede ulaşmakta. Fiyatına geldiğimizde bir nokta iki litrelik yüz otuz beygir güç sunan PureTech motor otomatik şanzımanlı aktif donanıma sahip olan iki bin sekiz Kasım ayı liste satış fiyatı üç yüz doksan bin T L. Ekim ayındaki liste satış fiyatı ise üç yüz elli üç bin T L'ymiş. Döviz kurunun bir ay içinde artması neticesinde iki bin sekizin bu versiyonuna bedeli otuz yedi bin T L oldu. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz otuz sekiz bin altı yüz elli T L ile başlamış. O günden sonra Kasım ayına kadar elli iki bin T L değerlenmiş oldu. Yani bakın bu model elli iki bin T L artmış. O manuel modelin on beş bin T L ile sınırlı kalması bana biraz garip geldi. Aynı motor ve teknik verilere sahip olan iki bin sekizin bir diğer paketine geçtiğimizde bir nokta iki litrelik yüz otuz beygir güç sunan motor, benzinli sekiz ileri otomatik E A T şanzımanlı iki bin sekizin aktif Skypack donanıma sahip olan versiyonunun Kasım ayındaki liste satış fiyatı dört yüz beş bin T L. Ekim ayındaki liste satış fiyatı üç yüz altmış yedi bin T L idi. Doların yetmiş kuruşluk, Euro'nun da bir ay içinde seksen kuruşluk yükselmesinin neticesinde iki bin sekizin bu versiyonuna bedeli otuz sekiz bin T L oldu. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz elli iki bin altı yüz elli T L ile başlamış. Ocak ayından Kasım ayına kadar elli üç bin T L değerlenmiş oldu.
Aynı motor ve teknik verilere sahip olan iki bin sekizin bir diğer paketine geçtiğimizde bir nokta iki litrelik yüz otuz beygir güç sunan motor, benzinli sekiz ileri otomatik E A T şanzımanlı iki bin sekizin Allure donanıma sahip olan versiyonun Kasım ayındaki liste satış fiyatı dört yüz on dokuz bin T L. Ekim ayındaki liste satış fiyatı ise üç yüz seksen bin T L idi. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Doların yetmiş kuruşluk, Euro'nun da bir ay içinde seksen kuruşluk yükselmesinin neticesinde iki bin sekizin bu versiyonuna bedeli otuz dokuz bin T L oldu. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz altmış dokuz bin T L ile başlamış. Ocak ayından Kasım ayına kadar elli bin T L değerlenmiş oldu. Peugeot'un son bir iki ayda yeni getirdiği donanımlardan olan bir nokta iki benzinli Allure dinamik paket Kasım ayındaki listeden kaldırılmış. Ekim ayında listede yer alıyordu. Hayırlısı olsun artık. G T donanıma sahip olan iki bin sekize geçtiğimizde Kasım ayı liste satış fiyatı dört yüz altmış beş bin T L oldu. Ekim ayındaki liste satış fiyatı dört yüz yirmi bir bin T L idi. Bir ayda üzerine kırk dört bin T L gelmiş oldu. bir nokta iki litrelik G T donanım iki bin sekiz Şubat ayındaki liste satış fiyatı üç yüz doksan üç bin T L idi. Şubat ayından Kasım ayına kadar yapılan liste güncellemeleriyle fiyatı yetmiş iki bin T L artmış oldu. Dizel cephesinden baktığımızda bir nokta beş litrelik dört silindirli Blue H D I motor yüz beygir güç iki yüz elli Newton metre tork değerleri sunuyor. Dizel olan altı ileri manuel şanzımana sahip iki bin sekizin yakıt tüketim verilerine baktığımızda fabrika verilerine göre şehir içi kullanımında dört nokta iki litre yakıt tüketirken şehir dışı kullanımlarında üç nokta üç litre yakıt tüketim değerleri sunuyor. bin iki yüz beş kilogram ağırlığıyla sıfırdan yüz kilometre saat hıza on bir nokta dört saniyede ulaşabiliyor. Fiyatına geldiğimizde bir nokta beş litrelik yüz on beygir güç sunan Blue H D I motor, manuel şanzımanlı aktif donanıma sahip olan iki bin sekiz Kasım ayı liste satış fiyatı üç yüz altmış sekiz bin T L. Ekim ayındaki liste satış fiyatı üç yüz otuz dört bin T L idi. Döviz kurunun bir ay içinde artması neticesinde iki bin sekizin bu versiyonuna bedeli otuz dört bin T L oldu. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda iki bin yirmi bir yılına üç yüz yirmi sekiz bin T L ile başlamış. O günden sonra Kasım ayına kadar kırk bin T L değerlenmiş oldu. Dizel cephesinden devam ettiğimizde otomatik şanzımanlı olanına geçiyoruz. bir nokta beş litrelik dört silindirli Blue H D I motor yüz otuz beygir güç üç yüz Newton metre tork değerleri sunuyor. Dizel olan araç sekiz ileri otomatik E A T şanzımanına sahip olan iki bin sekizin yakıt tüketim verilerine baktığımızda fabrika verilerine göre şehir içi kullanımda dört nokta iki litre yakıt tüketirken şehir dışı kullanımlarında üç nokta beş litre yakıt tüketim değerleri sunuyor.
bin iki yüz otuz beş kilogram ağırlığıyla sıfırdan yüz kilometre saat hıza dokuz nokta üç saniyede ulaşabiliyor. Fiyatına geldiğimizde bir nokta beş litrelik yüz otuz beygir güç sunan Blue H D I motor, otomatik şanzımanlı aktif donanıma sahip olan iki bin sekiz Kasım ayı liste satış fiyatı dört yüz on altı bin T L. Ekim ayındaki liste satış fiyatına baktığımızda üç yüz yetmiş yedi bin T L olduğunu görüyoruz. Döviz kurunun bir ay içinde artması neticesinde iki bin sekizin bu versiyonuna bedeli otuz dokuz bin T L olmuş. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz elli bir bin T L ile başlamış. O günden sonra Kasım ayına kadar altmış beş bin T L değerlenmiş oldu. Aynı motorun üzerinde bulunduğu aktif Skypack donanıma sahip olan iki bin sekize geçtiğimizde Kasım ayı liste satış fiyatı dört yüz otuz bir bin T L oldu. Ekim ayındaki liste satış fiyatı ise üç yüz doksan bir bin T L idi. Yani bir ayda üzerine kırk bin T L gelmiş oldu. Ocak ayındaki fiyatına baktığımızda ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz altmış beş bin T L ile başlamış. Ocak ayından Kasım ayına kadar altmış altı bin T L değerlenmiş oldu. Aynı motorun üzerinde bulunduğu Allure donanıma sahip olan iki bin sekize geçtiğimizde Kasım ayı liste satış fiyatı dört yüz kırk sekiz bin T L oldu. Ekim ayındaki liste satış fiyatı ise dört yüz dört bin T L idi. Bir ayda üzerine kırk dört bin T L gelmiş oldu. Ocak ayındaki fiyatı ise iki bin yirmi bir yılına üç yüz seksen bin T L ile başlamış. Ocak ayından Kasım ayına kadar altmış sekiz bin T L değerlenmiş oldu. G T donanıma sahip olan dizel iki bin sekize geçtiğimizde bir nokta beş litrelik yüz otuz beygir güç üç yüz Newton metre tork sunan Blue H D I motora sahip dizel sekiz ileri otomatik şanzımanlı G T donanım iki bin sekiz Kasım ayı liste satış fiyatı dört yüz doksan iki bin T L oldu. Vay maşallah, yok mu artıran? B sınıfı küçük S U V araca yarım milyon vereceğiz. Vay anam, bu ne iştir ya? Ekim ayındaki liste satış fiyatı dört yüz kırk beş bin T L idi. Bir ayda üzerine kırk yedi bin T L gelmiş oldu. Mart ayındaki fiyatına baktığımızda fiyatı üç yüz seksen bin T L'ymiş. Mart ayından Kasım ayına kadar yüz on iki bin T L değerlenmiş oldu. iki bin sekizde anlatmadığımız dinamik donanımlara sahip modeller yeni geldiği için Ocak fiyatları bulunmuyor. Onun için değinmedim. iki bin sekiz ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.